Bu kadar da olmaz dediğiniz bir şey, bir örnek vardır muhakkak.
Ya tabii ki bu binalar yani altı, altında e, onlarca, yüzlerce, binlerce canımız gitti. Yani yeni bir binanın e, yıkılmış olması e, kabul edilebilir bir şey değil.
Bir de reklamlarını gördünüz değil mi?
E, yani kabul edilebilir bir şey değil. E, sonuçta bakın biz iki bin iki yılından beri TOKİ ile binalar yapıyoruz. E, bunlar yıkılmadı. Yani doğru yaparsanız yıkılmıyor. E, burada tabii ki sorumlularla ilgili adli işlemleri sonuna kadar takip edeceğiz. Yani bunu milletimiz bu noktada müsterih olsun. E, onların e, görmüş olduğu ya maddi zarar hiç önemli değil bence. Yani. Manevi zarar, bu canlarımızın kayıplarıyla alakalı e, sorumlularından sonuna kadar e, hesabını soracağız. E, ki bunu Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladılar, Adalet Bakanımız açıkladılar. Bu, burada da savcılarımız, adli makamlarımız süreci bir fiil takip ediyorlar. E, tabii ki yeni yapılmış, hatta hatta kabası e, devam eden binaların hasar aldığını görüyoruz. E, burada da kısmi proje hataları, kısmi işte zeminle ilgili alınması gereken tedbirlerin alınmadığını, e, işçilik hatalarının olduğunu, e, yine yapımla ilgili teknik hataların olduğunu gördük. E, bu da e, üzü, üzüyor mu insanı? Kesinlikle üzüyor. Yani hani e, bu işin e, içerisinde olan bir insan olarak onları gördüğünüzde, enkazın başında yakınını bekleyen, evladını bekleyen anneyi babayı e, gördüğünüzde emin olun Candaş Bey, e, her şey bitiyor. Yani e, hiçbir şeyin anlamı kalmıyor.